Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programında bugün küçük çocukları ölen annelerin kazanacağı sevap isimli konumuzla sizlerleyiz. Allahü Teala Ali İmran suresi 185. ayet-i kerimede her nefis ölümü tadacaktır buyurmuştur. Dünyaya gelişimiz isteğimize bağlı olmadığı gibi ölümümüz de isteğimize bağlı değildir. Ölüm insanlar içindir ve her ölüm olayı insanı üzer. Ancak evlat acısı her türlü dert ve sıkıntıdan daha fazla üzüntü verir. Zira evlat sevgisi her türlü sevginin üstünde gelir. Bu sebeple insanlar kendi can ve mal güvenliğinden önce çocuklarının güvenliğini düşünür ve onları tehlikelerden korumak için her türlü tehlikeyi göze alırlar. Üstelik anne ve babaların çocuklarına olan sevgileri çocukların yaşlarıyla ters orantılıdır. Yani çocuk ne kadar küçükse o kadar fazla sevilir. Böyle olunca küçük çocuğu ölen anne ve babaların üzüntüleri de hiç kuşkusuz o kadar derin olur. İşte böyle bir imtihanla bir veya birkaç defa karşılaşan Müslüman anne ve babaları teselli etmek ancak gerçekleri onlara duyurmakla olur. Her nefsin ölümü tadacağını belirten Kur'an-ı Kerim, ölümün hayat gibi bir imtihan vesilesi olduğunu belirtmekte ve sabredenleri müjdelemektedir. Hadislerde ise küçük yaşta ölen çocukların anne ve babaları için rahmet ve mağfiret vesilesi olacağı açık bir şekilde ifade edilmektedir. Çocuğunu kaybettiği halde buna sabreden Müslümana Allahü Teala'nın verdiği mükafat Ebu Musa radıyallahu anh tarafından şöyle nakledilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kulun çocuğu öldüğü zaman Allahü Teala meleklerine kulumun çocuğunun ruhunu mu aldınız buyurur. Melekler evet derler.
Allahü Teala kulumun gönül meyvesini mi kopardınız buyurur. Melekler evet derler. Allahü Teala peki kulum ne dedi buyurur. Melekler sana hamd etti ve istircada bulundu. Yani inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz dedi dediler. Bunun üzerine Allahü Teala o halde kulum için cennette bir ev yapın ve adını da Hamd evi koyun buyurur. Çocuğunu kaybeden bir insan bu duruma sabreder ve ağzından kötü bir kelime çıkmak yerine sadece ve sadece Allah'ı yücelten sözler çıkarsa kulun bu sabrı neticesinde Cenab-ı Hak onu cennetine dahil eder ve cennetinde de ismi Hamd evi olan bir mekan hediye eder. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir diğer hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Henüz ergenlik çağına ulaşmadan 3 çocuğu ölen her Müslümanı Allahü Teala çocuklara olan rahmet ve şefkatinden dolayı cennete koyar. Bu hadiste henüz ergenlik çağına ulaşmamış 3 çocuğu ölen anne ve babalar sabredip ecrini Allah'tan beklemek şartıyla cennetle müjdelenmişlerdir. Yavrusunun ölümüne sabredip Allah'ın hükmüne isyan etmeyip rıza gösterme şartı bu hadisin ifadelerinden olmasa bile delaletlerinden anlaşılmaktadır. Nitekim Allahü Teala sabredenlere mükafatları hesapsız ödenecektir buyurmuştur. Bir başka rivayette ise Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle dedi. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ey Allah'ın Resulü, senin sözlerinden hep erkekler yararlanıyor. Biz kadınlar için de bir gün ayır, o gün toplanalım, Allah'ın sana öğrettiklerinden bize de öğret dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peki şu gün şurada toplanın buyurdu. Kadınlar toplandılar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de gidip Allah'ın kendisine öğrettiklerinden onlara öğretti. Sonra onlara sizden henüz ergenlik çağına gelmemiş 3 çocuğunu ahirete gönderen her kadın için o çocuklar cehenneme karşı mutlaka siper olur buyurdu. İçlerinden bir kadın bu durum iki çocuğunu gönderen için de geçerli midir dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, iki çocuğunu gönderen için de durum aynıdır cevabını verdi.
Bu hadiste ölen çocukların sayısı bakımından önemli bir müjdeyi daha bulmaktayız. Söylenen ilahi rahmetin iki çocuğu ölen ebeveyni de kapsadığı beyanı. Hatta bir başka rivayette bir çocuğunu defneden kimse sabreder ve Cenab-ı Hak'tan ecrini dilerse o kimseye cennet nasip olur buyurulmuştur. Çocukları ölmüş anne ve babaları teselli eden bu üç hadiste evlat acısına dayanmasını bilenlerin mükafatı haber verilmiş, böylece onlar sabra ve dolayısıyla cennete çağrılmışlardır. Rabbim kimseye evlat acısı göstermesin, evlatlarıyla imtihan olan kardeşlerimizin de imtihanını hafifletsin, onlara sabrı cemil ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.